Arkadaşlar bu bir özür videosu. Çünkü bir 15 gündür video atamadım ama geçerli sebeplerim, bahanelerim var. Öncelikle yılbaşının ertesi gününü hastalıklarla başlayarak geçirdim ve ciddi bir serumluk ve antibiyotiklik. 5-6 sene sonra antibiyotik içtiğim bir hastalık oldu benim için. Yani yeni yıla evde kestane yiyerek girip de hasta olmak çok gururuma dokunsa da bunu yaşadım ve ardından yeğenim doğduğu için Samsun'a gitmek durumunda kaldım ve daha sonrasında iyileşir iyileşmez de oraya gittim. Bu şekilde süreç bir 15 günü falan buldu. Video çekemedim, atamadım. Çok özür diliyorum. Hatta kanıtım için ikinci kanalda şu bayraklar falan da diyeceksiniz bunlar ne alaka, sen Beşiktaş değil misin, Fenerbahçe bayrağı falan niye var? İkinci kanalda da maçlara tepki veriyoruz arkadaşlar bir süredir. Oradaki son videoda bakarsanız hastayım zaten. Ayrıca o kanalda abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına da bir link bırakacağım. Mutlaka futbol seven kardeşlerimi o kanala bekliyorum desteği. Bu hafta zaten video atamadım Samsun'da olduğumdan dolayı, ancak hafta sonu itibaren yine maçlarla devam edeceğiz orada. Uzatmıyorum ve bugün telafi için sizlere mükemmel bir sandık açılım videosu yapacağım arkadaşlar. Totalde 3 hesap, müthiş güzel sandıklar. Kendi hesabımda da sürprizlerim var. İlk hesabımız Arda Üzül'ün, görmüş olduğunuz gibi 7080 kupalı bir kardeşimiz. Like atmayı unutmayın bu arada, önden söyleyeyim arkadaşlar. Arda için, bizim için güzel bir like'lar lazım. Büyülüsü var, Joker sandığı var, efsane sandığı var. Ayrıca burada da yine güzel güzel sandıklar var. Bunların hepsini hızlı bir şekilde açacağız. Hesabı düşük bir hesap olduğu için nispeten bizimkilere göre çoğu şey elinde yok. O yüzden güzel şeyler çıkartabiliriz diye umuyorum. 3 yıldızla bakalım ne verecek? 10.000 altın, güzel. Özel bir isteğin var mı dedim. Küçük prens dedi. Ben de küçük şeylerle aram iyidir, çıkartırız inşallah diye karşılık verdim arkadaşlar. Bakalım. Zaten dev sandıktan bir şey çıksa şaşardım. 27 tane mini pekka. Güzel oldu Pekka ile mini pekka başlamamız. Severiz. Hadi bir dev sandıktan artık bu videoda bir şey çıksın. Allah'ım yarabbim bak bir sürü dev sandık açacağız. Bugün de çıksın artık lütfen. Bir kırak şu şeytanın bacağını. Delireceğim ya. Niye çıkmıyor abi şu dev sandıktan bana hiçbir şey? Millet bana mesaj atıyor mesela arkadaşlar. Atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Abi şu kadar çıkarttık, böyle soktuk, böyle çıkarttık falan. Ben anlamıyorum arkadaş. Bir bize gelince mi bu? Hadi be. Şuradan bir sürpriz efsane. Adama bir efsane çıkartamadık ya 2 saattir. Lan bari 4 yıldız olsun şurası ya. 5'i. Aha. Güzel. Joker kart iyidir. Yine 3 yıldız. Ne bu? Beşiktaş mısın sen? Artık bu dev sandıktan çıktı. Allah kahretsin bak. 3'te 0 arkadaşlar. Bu videonun sonuna kadar sayacağım. Kaç tane dev sandıktan efsane çıkartamadığımızı bu videoda sayacağım. 3'te 0'ız şu ana kadar. 4'te Allah! İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Lan tam saymaya başlamıştım ha. 4'te 1 oldu. Efsane olarak kartlarına çok bakmadım ama şey hissediyorum ya, haydut hissediyorum nedense. Normalde Mega Şövalye derim ama haydut hissettim. Hadi bakalım.
Bunu hiç hissetmedim, yalan yok. Güzel, full değilmiş. Valla dev sandıktan ve şöyle bir şey olay anlatayım çok kısa. Videodan önce hesabına girdim. Baktım tacı 50 olmamış, yani çok az kalmış. Dedim ki kardeşim gir dedim, şunu bir 50 yap da bu dev sandığı da açalım. Bak gördün mü Arda, içime doğmuş. Bunu 50'yi açtırttım kendisine. Kastırdım o kupayı ve bundan efsane çıkarttık. Hayat böyle garip.
Yürü git koyayım ya. Bir s**ten anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Bunlardan anahtarla açabilirsin abi dedi. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde anahtarla büyülü sandıktan başladım arkadaşlar. Bakalım efsane ilkinden çıkmadı. İkincisine geçiyorum. Hadi bakalım. Büyülü sandıkları severim ama son zamanlarda büyülü sandık da bizi çok mutlu etmiyor. Evet, yine etmedi maalesef. Büyülü sandıktan da bir şey çıkartamadık. Efsanevi sandığımızı açalım. Haydut dedik. Bakalım haydut gelir mi? Bugün nedense haydut günümdeyim. Bazı günler ben haydut günümdeyim. Elektro ejderha. Elektro büyücü. Ejderha neden çıktı? Yani elektro büyücü hiç beklemezdim ama neyse, en azından level atlamasına sebep olduk. Şöyle joker sandığımızı da açalım. 200 tane bundan, 55 tane bundan, bundan bir tane de bundan geldi. Bakalım küçük prens gelir mi? Vallahi gözüktü orada. Hadi lan. Hadi lan dediği çıksın lan. Puh. Çıkartamadım vallahi kardeşim. Yani pek beklediğimiz bir açılım maalesef olmadı. Yine de kendisine çok teşekkür ediyoruz Erdem. Umarım beğenmişsindir yani. Şimdi hemen sıradaki hesaptan devam. Kadir Korkmaz'ın hesabındayız. Bir sürü sandık biriktirmiş. Acayip acayip sandıkları var. Hesabı yani çok çok full bir hesap değil ama güzel bir hesap. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir yani kartlar yüksek seviyede. Ve kendisi 9000 kupa falan da yapmış. Bayağı iyi yani seviyesi falan da gayet iyi. Burada da güzel kasmış. Adam helal olsun abi. Baksanıza sağlam bir hesap kendisi, güzel de bir oyuncu belli. Çok eskiden beri de beni takip ediyormuş sağ olsun. Güzel güzel ödüllerimiz var. Burada ödülleri varmış galiba. Nerede ödül? Ha bak, bak spoiler vereyim, benim hesapta da burada ödül var. Teşekkürler. Şöyle büyülü sandıktan başladım. Kadir'e ne istiyorsun diye sorduğumda da bana güçlü madenci istiyorum dedi. Az önceki arkadaşa çıkarttık istemediği kartı. Bakalım Kadir'e çıkartabilecek miyiz? Burada da bir sürü ödülleri varmış. Almamış birini bizim için herhalde. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bayağıdır da biriktirmiş, yapmış. Kazandığı bir ödül de var. Bunu da dedi açabilirsin. Hatta şöyle önce burayı bir açalım. Buradan da güzel şeyler gelecek. Bir tane joker kart. 10.000 altın. Destansı joker kartı. Destansı sandık. Güzel olmayan şeyler geldi genelde. 10.000 altın. 25 tane bundan geldi. Dev sandık bakalım. Bugün dev sandıktan bir tane çıkarttık. Belki yine çıkartabiliriz. Bir de bir. Allah Allah, ne oluyor lan? Bir like hak etti arkadaşlar video lütfen. Haydut.
Puh. Neyse full değilmiş, güzel. En azından olmayan bir şey geldi. Arkadaşlar olaya bakın ya. Güzel. Şimdi şunu da açalım. Joker kart, Joker kart, Joker kart. Tamam. Şimdi seçmelilerden şunu seçtim. O fullmüş, bunu seçtim. Bunu seçtim ve efsanevi geliyor. Tabii gece cadısı arkadaşlar, lütfen gece cadısı varsa gece cadısı. Abi bir tane de galiba bu şey gelecek. Şampiyon gelecek. Kasırgayı seçtik. Hadi lan, güçlü madenci istiyordu be. Seçtirt bana be. Dediğiniz vallahi geldi. Vallahi dedi ki destem için güçlü madenci lazım. İlk güçlü madencisini bulduk. Belki yine çıkar. Belli olmaz. Bu bir. Varan bir. Burada bir klan sandığı da vardı sanırım. Yani şunu da hızlı bir şekilde açalım. Bundan zaten efsane gelecek. Haydut. Niyeyse bugün taktım. Çıkartana kadar haydut. Elektro büyücü. İyi, bu da max değilmiş. Max olmayan şeyler çıkınca mutlu oluyorum abi. Yalan yok. Burada bayağı bir sandık var. Şimdi ben bunları açacağım arkadaşlar. En iyi anlarını sizlere paylaşacağım. Sabaha kadar sandık açacağız şimdi bir saat. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlkinden 3 geldi. Güzel. Aha 3 yıldız. Ver lan. Vallahi 45 tane joker kart severiz abi. Joker kart hayır demem. Bu hesabın ikinci dev sandığı 1'de 1 yapmıştık. Artık herhalde 2'de 2. Evet, imkansızı istemek gibi olur arkadaşlar. Yani o kadarını da beklemiyordum zaten. Bugün dev sandık günü. Ne oldu? Bugün de sürekli joker kart geliyor ha. Ender joker kart. Ne oluyor bu? Enteresan. Bu hesabın 3. dev sandığı. Tamam, 3'te 1'iz hala. Bu hesabın dördüncüsü mü oldu bu? Evet, 4'te 1. 4'te 1. Beşincisi geliyor. Yine aa, bir de full full şeyler geldi. Neyse, artı 766 bence Joker kart için çok iyi. Aha! Şampiyon Joker kart. Oğlum sende 19 tane Joker kart varmış şampiyonun. Bu ne? 20 tane falan. Sen direkt maxlarsın lan bir tanesini. Çok iyi. Bayağı biriktirmiş adam. Yine bir dev sandık. Yok abi. Daha yani sanmıyorum. Bir tane verdi ya, üzerine başka vereceğini hiç sanmıyorum. Şu niye 4'e dönmüyor ya? Sürekli 3 ya. Lan yanlışlıkla Joker'e bastım. Neyse. Joker sandığını da açalım. Bakalım güçlü madenci çıkartabilecek miyiz? Bastım. Güçlü madenci ver. Adam onu istiyor kardeşim. Ben bununla geldim, bununla git. Goblin Stein. Severim. Ey, full değilmiş. Güzel. Abi oha, 3'le başladı, 3'le bitirdi ya. Oo, bir de 3 tane bundan verdi. 4500 Joker kart güzel ama 3 tane efsanevisi boşa gitmiş oldu. Başka bir şey gelseydi keşke. Şurada kralın yolculuğunda bir sandığımız varmış. Şunu açan bayağı bir sandık biriktirmiş adam. Gerçekten sandık açılımı videosundaki hesabın hakkını verdi. Böyle adamlara bayılıyorum. Her yerden bir sandık fışkırıyor ama efsane fışkırmıyor işte.
Fışkırtamadık. Kusura bakma, özür dilerim, fışkırtamadım şu an. Joker sandıklarla başlayalım abi. Bu arada bu hesapta bir maç atacağım. Bir maç sonra efsanevi sandık geliyor. Ben arada hemen bir win alıp gelmem lazım. Onu da söylemeyi unuttum. Sandıkları açtıktan sonra bir tane de efsanevi sandığımız var arkadaşlar döngüsünde. Onu da alacağız. Bakalım güçlü madenci gelecek mi? İskelet kral güzel, severiz. Hadi be babam be. Ver be güçlü madenciyi. Dönüyor orada. Abi Goblinstein tamam güzel de yani istediğimizi ver be kardeşim. Benim beğendiğimi ben beğenmem, benim beğendiğim beni beğenmez. Madenci, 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 madenci. Keşine sokam. Mega yıldırım sandığımızda şöyle bir açalım. Artık bundan oha 840 tane dönüştü. Güzel ama işte adam olmayan şeyleri olsun istiyorum bir yandan. Şöyle bakalım ne efsanevi geliyor. Koç binici. Full de değil, güzel. Sevdim. Abicim ya bak o bunu diğeri istiyordu, diğerini bu istiyordu. Mecbur küçük prens değiştireceğiz. Değiştir. Güçlü madenci istediği için arkadaşlar tüm değişim haklarını buna kullanacağım. Güçlü madenci gelene kadar umarım gelir. Yani adamın istediğine yönelik hareketler yapıyorum. Bana kızmayın. Vallahi geldi. Şunu değiştirelim. Olmayan şeyler getirtmeye çalışacağım. Tamam bu arada joker kartlar işimize yarar ama hani olmayanlar üzerinden gidersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Tamam şunu değiştirelim. Tamam bu yükseltilebilirmiş. Pekka mi pekka mı? Şöyle abi 3600 diyor, 720 geldi oradan da. Destansı bulalım ya. Hah mesela olmayan bir şey güzel. Ben hızlı bir şekilde bir tane maç atacağım. Şurada bir yerde bir şekilde bir win almam lazım artık. Klan savaşı mı atarım, bir şey atarım. Geliyorum. Hiç bilmediğim desteğiyle girdim, gayet tek attım çıktım, müthiş. Bakalım geldi mi? Ve efsane sandığımız da geldi. Hızlı bir şekilde bunu da açıyorum arkadaşlar. Sandık anahtarını bastım. Haydut. Artık gelsin bu. Bu artık haydut. Kadir'e de çok teşekkür ediyorum. Maalesef yani güçlü madenci iki tane galiba çıkarttık. Onun dışında aslında ya güzel bir açılımdı yani baktığın zaman çok da kötü bir açım değildi. Kendisine tekrar teşekkürler ve kendi hesabımdaki açılıma başlıyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi 8420 kupaya kadar çıktım arkadaşlar. Uzun yolda falan oyun oynadım. Güzel bir şekilde birazcık kupamızı kasmış olduk. 8500 yapacağım. Sonrasında 9000'e adım adım atacağız. Şuradaki ücretsiz şeylerimizi falan alalım. Domuz biriktiriyorum zaten, güzel olur domuz gelmesi. Laf tasını da alalım. Kıvılcımı da alalım. Efsanevi efsanevidir. Şöyle bunları almak lazım. Tesla'ya gerek yok şu anlık. Pass royale almadım arkadaşlar. Şu anlık bilmiyorum. Ya ilerleyen kısımda belki alırım ama şu anda çok gerek duymuyorum. Benim sandıklarım da bu şekilde. Burada sandıklarım var. Onun dışında efsaneler yolunda yine biraz kasmıştım. Burada bir şeylerimiz var. Bunları hızlı bir şekilde altta şöyle bir alayım. Burada çünkü sandık muhabbeti çok yok. Şöyle joker kartlar falan filan var. Altın falan. Özellikle şu elit joker kart işimize yarıyor biliyorsunuz. Şok birliğine dönüştü otomatik o. Puh, keşke dönüşmeseydi.
Bunu da alalım. Başka bir şeyimiz yok zaten bu tarafta. Kupa yolunda da şöyle 8420 kupada gelen büyülü sandığımı açıyorum. Bakalım efsanevi gelecek mi? Bununla başlamak istedim. İlk sandıktan tabii ki gelmedi arkadaşlar maalesef. Buradaki sandıkların bir açımız bir şekilde bakalım ne gelecek buradan. 3 ile başladık yine. Yine sürekli 3 geliyor. Yarasalar. Allah razı olsun. Aha 4. Vallahi kendi hesabıma geçince bir 4'ledik ilk defa. Elit Barbar 1914 tane. Ne yapacağım ben bu kadar Elit Barbar ya? Sürekli Elit Barbar geliyor ya. Dev sandık, ilk dev sandık. Zaten çok bir dev sandığımız yok bu hesapta. Tabii ki çıkmadı. Anahtarları alamıyoruz şu anda maalesef. Aha yine 4. Vallahi kendi hesabımda 4'ü buluyorum da. Tamam, sıkıntı yok. Kara Prens. Çok kullandığım bir kart olmasa da en azından olmayan bir şey geldi. 165 tane sıradan joker kart. Hadi bakalım ikinci dev sandık. Abi ver artık be şu dev sandıktan kendi hesabımda da ya. Millete çıkarttık, kendimize çıkartamıyoruz. Olaya bakıyor musun ya? Şu dev sandıktan devam. Yok abi. Benim hesap bug'lı. Dev sandıktan bana çıkmıyor abi. Ben artık kabul ettim bunu. Hesabım bug'lı bir hesap benim. Kimse kusura bakmasın. Ben bunu anladım. Bundan da çıkmıyor. Abi kendi hesabıma hiçbir bok çıkartamadım. Lan bir tane efsanevi lan. Allah'ıma şükürler olsun. Son sandığın son saniyesinde geldi bir tane. Vallahi mouse'u vuruyordum ekrana şimdi.
Koyacağım ya.
Haydet. Verdin. Ağzına. Olsun tamam. Zaten full değildi, 13 seviyeydi. Güzel. Ben gittim Pekka'ya evrim paketi falan aldım arkadaşlar. Şeylerimi harcadım. Oyuna gelen şeye bakın. Pekka evrimi geldi. Evet arkadaşlar, yani 30 dakikadır sandık açıyorum. Videonun kaç dakika oldu bilmiyorum. Bu video tamamen sandık açım videosu olsun istedim. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazlası için mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sandık biriktirenleri de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. İkinci kanalda dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Futbol sevenleri de oraya bekliyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.